Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün sizlerle beraber Doritos Risk yiyeceğiz. Ben erkenden açtım bunu. Tadına baktım. Acı değilmiş. Bugün sizlerle beraber bunu test edeceğiz. Yanımda da halam var. Hoş geldin halacığım.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, bugün halamla beraber Doritos Risk yiyeceğiz. Merak ediyorum. Hala al sen. Bir tane. At ağzına. Acı mı?
Acı.
Şu anda acı gelmedi ya. Arkadaşlar, şimdi acı gelmedi.
Ben gidiyorum.
Dur dur. Hı. Ha. Şöyle arkadaşlar. Acı geldi. Gençler, acı geldi. Dilimi merak ediyorum. <laughs> Mavi olmuş lan. Yanıyorum. Bunları öpüş yaptım. Ha, yiyoruz. Arkadaşlar, şimdi kalan gitti. Tek başıma kaldım, yanıyorum. Yanıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar, siz de alın. Siz de alın. Yiyin. Neler çekiyorum. Sırf sizin için arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ama acıymış ha. Ben acı diye falan sanmıştım ya, acıymış, bayağı acı. Cidden gençler, acı falan diye demeyin. Çok acı. Çok da büyük. Ama tabii eğer <clears throat> ağzınızın yanmasını istemiyorsanız bunlardan almayın. Ben aldım, pişman oldum. Ay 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 ay. Lan bir de iki tane almışız, bir dakika. Bakın gençler. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane almışız. Bilerek. Bilerek kestim burada videoyu. Yemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane almışız. Ama yanıyorum. Eğer arkadaşlar siz de bunu yemek istiyorsanız bakkaldan gidip hemen Doritos Risk alıp benimle beraber yiyebilirsiniz. Abi şu an yanıyor.
Sonra saçım yerinde durmuyor. <laughs> Abi gırtlağıma gitti. Arkadaşlar yarışma gibi bir şey yapıyoruz şu an. Şu su içmeyeceğim. Su içmek yasak. O videonun başında söylemeyi unuttum ama. Bu şimdi bilime bakacağım dur. Lan. Yanıyor. Şimdilik mavi olmamış ama şu an kameradan gözükmüyor. Arkadaşlar. Ay ekşi geldi lan. Arkadaş bunun içinde limonlu da var. Bazı risklerin içinde. Bunun içinde limonlu da var. Allah'ım yanıyorum. Şu an delirdim. Yükselen yapıyorum zaten önce. Abo! 2 saniye kesmek zorundayım. Arkadaşlar dilimin rengine baktım. Mavi dönüşmüş. Cidden mavi olmuş lan. Ama bak bu normal. Ağzım. Arkadaşlar. <laughs> Ölüyorum. Abi. Ulan. <laughs> Sen nasıl bu kadar acısın lan? Yiyoruz. Arkadaşlar. Şirin Baba ağzımıza s**ti. Evet. <laughs> Allah. Şirin Baba ağzımıza s**ti. Evet. Şirin Baba seni sevmiyorum. Şirin Baba artık seni sevmiyorum. Çok seviyorum. Seni seviyordum ama artık sevmiyorum Şirin Baba. Sana yazıklar olsun. Allah. Sevmiyorum. Arkadaşlar acı falan değil demeyin, cidden çok acı. Zaten görüyorsunuz. Yazıyor üstünde Doritos Risk. Köşesinde yazıyor zaten <laughs> maviye boyuyor diye. Cidden boyuyormuş.
Neyse arkadaşlar. Ben daha fazla video devam edemeyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle tür video gelmesi istiyorsanız, bu videonun ikincisini çekmemi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yanıyorum. Bay bay. Çok acı.